Ahmet 28 yaşında ilaç mübessili. Çok çalışkandır Ahmet. Şirketin verdiği her vazifeyi hemen yerine getirir. Şirketi de her konuda güvenir Ahmet'e. Pazartesiden cumaya eczacı ve doktor ziyaretleri yoğun olduğu için şirket aracıyla her yere koşturan Ahmet, hafta sonu da özel işleri için kullanır şirket aracını. Fakat özel işlerine kullandığı halde araca ekstra yakıt almaz. Şirketinin iş için kullanması için verdiği yakıt istikakını kendi özel işlerine de kullanır. Nasıl olsa şirketin vazgeçilmez elemanlarındanım. Fark etseler bile seslerini çıkartamazlar diye düşünür. Oysa hak, hukuk, ahlak kavramı evrenseldir. Bir işi iyi yapmak için bir dine veya ideolojiye mensup olmanız gerekmez. Her işi olması gerektiği gibi yapın, kafi.